Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlerle bugün StaSteel programımızın tedarik ve kurulum e, aşamasını inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi e, adres çubuğuna sta dört nokta net yazdığımızda karşımıza e, iletişim sayfamız çıkıyor. Birazcık inceleyelim isterseniz. E, Windows on uyumluluğu bulunmakta. Gayet güzel duyurusu gelmiş. E, StaSteel ve yani çelik ve beton olarak ikiye ayırmışlar bu anladığım kadarıyla programı. İstanbul e, merkezli bir şirketimiz. Gayet güzel görünüyor. E, kitabı da var arkadaşlar. Sta dört C A D adı altında e, işte altmış lira olup e, kargo ücreti alıcıya aitmiş. Makul bir fiyat. E, burada sta dört C A D versiyon on dört e, uygulaması ile ilgili görmüş olduğunuz gibi bu beton kısmı olabilir. Tabii biz çelik kısmına e, çalışacağız. Teknik özelliklerde incelediğimiz kadarıyla başarılı bir animasyon e, süreci görüyoruz. Gökdelen ya da merkez gibi yapılarda incelemelerimizi yapıyoruz böyle. Evet, yani gayet bir camimiz oluşturulmuş. Büyük ihtimal hazır oluşturulan bir e, çizim olabilir. Güçlendirme taraflarında deprem yapı güçlendirme projesi, e, büyük ihtimal standartları da evet, Türk Deprem Yönetmeliği iki bin yedi, bin dokuz yüz doksan yedi, T S beş bin e, standartlarını kullanmışlar. Güzel görünüyor arkadaşlar. Rapor kısmına bakıp bir çizim kısmına bakalım. Evet, çizim kısmında da yine e, yapmış olduğunuz üç boyutlu yapıların birleştirilmesi de dahilinde e, otomatik oluşturuluyor büyük ihtimal. E, evet. Burada yapmış oldukları bir örnek çizimler ve P D F D W G formatında indirmeleri mevcut. E, görsel eğitimleri var arkadaşlar. Bunlar beton kısımlarıyla ilgili. Evet, beton kısımları ile ilgili. Çelik kısımlarını daha göremedim. İndirme ve demo kısmı var arkadaşlar. Evet, buradan e, hatta şu Sta dört C A D bu beton kısmı, Sta Steel e, çelik kısmı. Çelik kısmını inceleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi hazır komutlar, otomatik makro komutlar bulunmakta. Güzel görünüyor. İncelemeye değer e, ve bunun sizler için araştırıp ders niteliğimize dönüştürdükten sonra anlatımımıza geçeceğiz arkadaşlar. Uzay kafesler gayet güzel görünüyor. Analiz kısmında burkulma analizi, evet, gayet başarılı görünüyor arkadaşlar. Ee, buradan satış kısmına baktığımızda fiyat listesi, banka hesapları, mail order, sipariş formu demiş. Fiyatlarına bir göz atalım. Şöyle. Betonarme için fiyat listesi on bir bin T L peşin, taksitle yapılabiliyor. Akbanka, e, İş Bankası gibi. Sta Steel yani çelik e, kısmında on iki bin dokuz yüz gibi. Akbanka sadece taksit imkanı bulunmakta. altı taksitte yapılabilmekte arkadaşlar. Açıklamaları mevcut gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir fiyatı e, bulunmakta programın, yani lisans fiyatı diyelim şuna. E, indirme ve demo kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi e, önceki sürümlerinde vermekte. Sta dört C A D e, versiyon on iki nokta bir tam sürüm demiş. Uzaktan bağlantı herhangi bir problem olduğunda herhalde uzaktan bağlanarak sizlerle e, çözüm bulmaktalar. Burada V on dört nokta bir, e, önceki on üç nokta bir Sta Steel tam sürüm demo. Evet arkadaşlar, bizim ilgileneceğimiz kısım e, Sta Steel e, demo kısmında yer alır, yer alan yer. Burayı e, masa üstüne indirelim. Daha önce ben indirdim. E, kurulumunu tamamladım. E, virüs bulabilir. E, problem değil çünkü bunun demo olduğu için içerisinde mutlaka bir uzantı bulunmakta. E, isterseniz bu virüs programını kaldırdıktan sonra arkadaşlar işleminize devam edebilirsiniz. E, kurulum aşamasında virüs e, mutlaka görmekte. Bundan dolayı da sizin programı kurmanızı engellemekte. Ama öncesinde e, Windows virüs koruma etkinliğini siz bunu kapatıp işleminize devam edebilirsiniz. Kapatmalarla ilgili nereden kapatıldığını ayarları yönet diyoruz. Gerçek zamanlı koruma kapattık. Bulut tabanlıyı geçtik, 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 geçtik. Evet. Buradan e, masa üstüne şunu gönderelim. Kaydet dedim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi setup kısmı e, burada. Buna çift tıklayarak e, gelen kutuya evet dedik. E, bu şekilde bir e, kurulum arayüzü vermekte. E, buradan indir ve kur dediğiniz zaman e, gerekli talimatları zaten e, yerinize getirdiğinizde kurulum işlemini tamamlamış ve e, masaüstü ikonunu şu şekilde almış oluyorsunuz arkadaşlar. E, kurulum ve teda- tedarik işlemi e, bu şekilde yapılmakta. E, kurulum aşaması gayet basit. Eğer hata alırsanız mutlaka e, bunun hata kodu bulunmakta. İnternet üzerinden de o hata kodunu araştırarak çözümünüze mutlaka ulaşırsınız. Evet, bu e, videomuzda programımızın web sitesi, fiyatı ve e, kurulum tedarik e, sürecinden bahsettik. E, bir sonraki bizim konumuz açılış ve arayüz olacak arkadaşlar. Programımızın açılış ve arayüzünde görüşmek üzere diyelim. İyi günler dileriz.